Uşak Valimiz Sayın Funda Kocabıyık himayelerinde yürütülen iki bin yirmi iki Aile Yılı Projesi kapsamında Şubat ayının teması Ailede Millî ve Manevi Değerlerimiz. Biz de bu proje kapsamında Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Ailede Millî ve Manevi Değerlerimiz konulu başlıklı sunumu yapmak üzere buradayız. Ben Hüseyin Turgut, Ertuğrul Gazi Fen ve Sosyal Bilimler İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeniyim. Bizleri çok seven, bizlere merhamet eden, sahip olduğumuz her şeyi bizlere veren Rabbimize hamd ediyor. Bizleri çok seven, bizlere karşı çok şefkatli ve merhametli olan sevgili Peygamberimize salat ve selam ediyoruz. Dünya hayatına ilk gözlerimizi açtığımızda bizleri sımsıcak kucaklayan, bizleri sımsıcak saran iki varlıkla karşı karşıya geliriz. Ve bizler karşılıksız sevmeyi, karşılıksız merhameti, sevgiyi, huzuru, her şeyi ailemizde buluruz. Aile, nikahlanarak evlenen kadın, erkek ve çocuktan oluşan toplumun en küçük yapı birimidir. Ve bizler ailede yetişerek kendimizi dünya hayatına hazırlamış oluruz. Allahu Teala, ben bir hazineydim ve bilinmek istedim kapsamında ilk önce kainatı, dünyayı ve içindekileri, daha sonra da Hazreti Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi yarattı. İlk evlilik, ilk aile cennette kuruldu, sonrasında yeryüzünde devam etti. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın da aile, iman ve merhamet kapsamında bizlere yol gösteren hadis-i şerifleri var. Bunlardan bir tanesi de sizin en hayırlılarınız ahlak bakımından en güzel olanınızdır ve sizin en mükemmel olanınız da ailesine karşı en iyi davrananlarınızdır buyurmaktadır. Evlilik hayatı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, sözleriyle başlar ve bu şekilde bizler evliliğe ilk adımı atarız. Ve evliliğin önemli olan ilk kısmı da evlilik kurumunun ilk temellerinin sağlam olarak atılmasıdır. Çünkü bizler Allah'ın rızasını kazanmak için yapmış olduğumuz bu evliliği hem dünya hayatında mutlu olmayı hem de ahirette mutluluğu devam ettirmeyi arzularız. Bunun için bizim için en uygun olanı da ailemizi kuracak olan temellerin sağlam olması.
Yani insanların düğün yapacakları zaman el alem ne der kaygısıyla değil de acaba biz bu düğünü nasıl daha güzel bir şekilde, nasıl daha olumlu bir şekilde, sade bir şekilde, fazla dağılmadan, fazla borca girmeden nasıl daha güzel yapabiliriz kaygısıyla yapıldığında çok daha güzel bir evliliğin temeli atılır. Evlendikten sonra en mutlu günlerimizi yaşayacağımız o zaman diliminde borçlarla, taksitlerle uğraşmak zorunda da kalmamış oluruz. O yüzden sade bir düğün, sade bir evlilik, inşallah Allah'ın rızasına uygun olarak yapılan bir evlilik, aile temelinin sağlam ve kuvvetli olmasını sağlayacaktır. Bizler bazen emanet kültürünü unutuyoruz. Yani emanet dediğimizde nasıl bu canımız bizlere emanet olarak verilmişse, nasıl bütün organlarımız bize emanet olarak verilmişse, bu dünya, bu kainat, bu e, içerisinde yaşamış olduğumuz çevre bizlere emanet olarak verilmişse, eşlerimiz de, çocuklarımız da bizlere emanet olarak verilmiştir. Bizler de bu emanete en güzel şekilde sahip olmak zorundayız. Şunu doğru anlamamız gerekiyor. Emanet dediğimiz kavram istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz demek değildir. Emanet istediğiniz her şeyi yapamazsınız demektir. Ölçülü olmanız gerekir, dikkatli olmanız gerekir. Çünkü sizlerin de bildiği gibi emanet bizim için imani açıdan da çok önemlidir. Hani imani bakımdan insanlar üç kısma ayrılırdı ya, iman edenler, iman etmeyen kafirler ve bir de münafıklar. Ve münafıklığın en önemli alametlerinden bir tanesi de emanetine sahip çıkmamasıydı. İşte bizler de bu İslami düsturla olaya bakıp eşlerimize ve çocuklarımıza emanet kültürüyle sahiplenip bizler o emaneti en güzel şekilde sahiplenmeliyiz. Bizler o emanetlere en güzel şekilde layık olmalıyız. Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayetinin bir bölümünde Cenab-ı Hak bizlere şöyle buyurur. Hünne libâsül leküm ve entum libâsül lehün. Yani ayetin meali şöyledir. Kadınlar sizin için birer elbise, siz de onlar için birer elbisesiniz. Şimdi insanlığa bu dünyanın ve ahiretin kılavuzu olarak gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'de aile elbiseye benzetiliyor. Evlilik elbiseye benzetiliyor. Demek ki Rabbimiz bize buradan bir şey murad ediyor. Müfessirlerimiz, Kur'an-ı Kerim ayetlerini yorumlayan alimlerimiz bu ayeti yorumlarken şu konulara değinmişler. Ve inşallah günümüzde de ışık tutacağına inandığım için bu konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, Elbise nasıl insanın ayıp ve kusurlarını örtüyorsa, eşler de birbirinin ayıp ve kusurlarını örtmeli. Çünkü bizler şuna çok dikkat ederiz. İnsan sevdiği insanın üzülmesini istemez. Onun hatalarını ve eksiklerinin başkası tarafından göz önüne getirilmesini istemez. Aşikar olmasını istemez. Ve onun için çok dikkatli davranır. Hani atalarımız hep söylerler ya, evlenmeden önce gözlerinizi dört açın, yani çok dikkat edin, araştırın, ailesine bakın, akrabalarına bakın, komşularına sorun, iş yerine sorun. Ama evliliğe karar verdikten sonra, evlilik için nikah masasında evet dedikten sonra da artık gözünüzün bir tanesini kapatın derler. Neden? Eğer siz hatasız, eksiksiz ve kusursuz bir insan aramak isterseniz maalesef onu bulmamız gerçekten çok zor. Biz hatasıyla, eksiğiyle, kusuruyla o insanı kendimize eş olarak aldığımızdan dolayı artık onunla bir şekilde bu hayatı devam ettirmenin bir yolunu bulmak zorundayız. İkinci bir şekilde de insan elbisesine çok yakındır. Elbisenin özelliklerinden bir tanesi. Yani eşler de birbirlerine çok yakın davranmalı. Yakından maksadımız ne? Aile içerisinde yaşamış oldukları ufak tefek sıkıntıları, ufak tefek problemleri kendi içlerinde çözmeye çalışmalı. Aile içerisinde yaşanılan durumları asla dışarıda başkalarına anlatmamalı. Çünkü aile dediğimiz kavram uzun soluklu bir maraton olduğundan dolayı ufak tefek problemler, ufak tefek sıkıntılar mutlaka yaşanabilir. Önemli olan bunu aile içerisinde tutup bu hataların telafi edilmesi, en azından özür dilenmesi için bir süre tanınması ve bu ilişkinin daha düzenli bir şekilde devam ettirilmesi sağlanmalıdır. O yüzden bizler aile içerisinde yaşamış olduğumuz olumsuzlukları, bazen o güzellikleri de dışarıda anlatmamak gerekiyor. Neden? Maalesef biliyorsunuz yakınlarımız, bizi sevenlerimiz bizim mutluluğumuzu çok isterler, çok sevinirler. Ama şunu da unutmamak lazım. Belki evimizdeki mutluluğumuzu, belki çocuklarımızın başarısını haset gözüyle bakıp çekememezlik yapan insanlar da olabilir. O yüzden aile içerisinde yaşamış olduğumuz her şeyi maalesef her insanlarla paylaşmayalım. Buna da dikkat edelim inşallah. Üçüncü bir özellik, mevsimlere göre nasıl kıyafetlerimiz değişiyorsa, yani yazın daha ince kıyafetler, kışın daha kalın kıyafetler tercih ediyorsak, eşler de birbirlerinin psikolojik durumlarına göre kendilerini ayarlamalı. Mesela evin kocası, yani ailenin kocası dışarıdan geldiğinde yorgunsa veya biraz morali bozuksa, bazı tatsızlıklar yaşamışsa eşi bunu fark etmeli ve ona göre davranmalı.
Eşi, kocası dışarıdan geldiğinde eğer hanımefendi o gün yorgunsa, bazı problemler yaşamışsa veyahut da stresliyse veya sıkıntıları varsa eşi de ona göre davranmalı, alttan almalı ve birbirlerine destek olmalı. Yani eşler birbirlerinin psikolojik durumlarına göre bazen alttan almalı, bazen görmezden gelmeli, bazen duymamalı ki o evlilik kırılmadan, dökülmeden, incinmeden devam edebilsin. Evliliğin en güzel taraflarından bir tanesi de nasıl elbise bizleri güzelleştiriyorsa eşler de birbirlerini güzelleştirmeli. Yani eşinin devamlı olumlu ve güzel taraflarını ön plana çıkartmalı. Ve bu güzellikleri dediğimiz gibi aile yuvasının daha sıcak olması için devamlı birbirlerinde kullanmalı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde el müminü mir'atül mümini, yani mümin müminin aynasıdır buyurur. Maalesef günümüzde yapmış olduğumuz hatalardan bir tanesi, biz hep karşı taraftan bize doğru bir şeyler yapılmasını bekleriz. Ama az önce okumuş olduğum hadis-i şerifte ifade edilen şudur. Siz eve geldiğinizde nasıl bir yüz haline sahipseniz karşınızdaki insan da o hale bürünecek. Siz iş ortamında nasıl bir yüz haline sahipseniz karşınızdaki arkadaşınız, iş arkadaşınız da aynı ruh haline bürünecek. Yani biz ilk önce kendimizi düzeltmeliyiz. Biz ilk önce kendimiz tebessüm etmeliyiz. Eve geldiğimizde önce selam verip daha sonra hal hatır sorup gününün nasıl geçtiğini güler yüzlü bir şekilde eşimizle paylaşmalıyız ki eşimiz de o günün yorgunluğunu atsın üzerinden ve o da eşine karşı daha güler yüzlü ve daha sempatik davranmaya başlasın. Bu sözü asla unutmayalım. Mümin, müminin aynasıdır. Biz karşımızda hangi görüntüyü görmek istiyorsak kendimiz o görüntüye mutlaka bürünmemiz gerektiğini asla unutmayalım. Diğer bir maddemiz de şöyle. Elbise insan vücudunu sıcak tutar. Eşler de yuvayı sıcak tutabilmeli. Yani eş eve geldiğinde, aile ortamına girdiğinde bunda evde bir sıcak ortam, bir sevgi ortamı, bir sevgi yumağı oluşmalı ki insanlar eve giderken hızlı hızlı gitmeli. Bazen olumsuzluklar yaşanmıştır. İnsan eve gitmek istemeyebilir. Adımları geri geri gidebilir. Ama bizler öyle bir hal almalıyız ki problemleri unutmalı, kırgınlıkları unutmalı ve sevgi ve sempatimizle birlikte o eve vardığımızda o sıcaklığımızı evdeki aile bireylerine de hissettirebilmeliyiz sevgili arkadaşlar. Ve şuna dikkat etmekte fayda var.
Biz anne babalar çocuklarımızın geleceği için her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Çok değişik zorlu şartlarda çalışıyoruz. Bazen mesailere kalmamız gerekiyor. Bazen istirahatlerimizden fedakarlık ediyoruz. Tatillerimizden fedakarlık ediyoruz. Evimizdeki bütün ihtiyaçlarımızı, gıda ihtiyacını, temizlik ihtiyacını, yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mücadele veriyoruz. Ve biz bunu hep çocuklarımız ve eşimiz için yapıyoruz. Ama sanki şunu unutuyoruz. Çocuklarımız almış olduğumuz pahalı oyuncakları hatırlamayacak ileriki yaşlarda. Çocuklarımız onları e, nasıl daha güzel vakit geçirdiğimizi hatırlat- hatırlayacaklar. Yani şöyle söyleyebiliriz. Evimize para getirmek çok güzel. Evimize e, yiyecek, içecekler getirmek çok güzel. Ama biz anne babalar olarak şunu da unutmamalıyız ki biz evimize giderken sevgi de götürmeliyiz. Evimize giderken merhamet de götürmeliyiz, şefkat de götürmeliyiz ki çocuklarımızla kaliteli ve güzel zamanlar geçirmeli ve çocuklarımız büyüdüğünde de o kaliteli geçirmiş olduğumuz zamanları bizlerle beraber hatırlamalı. Bir diğer maddemizde insan sevdiği ve beğendiği elbiseyi, kıyafeti giymek ister. Yani evlilik de böyledir. Eşler asla evlenmek için zorlanmamalıdır. Yani sevdiği ve beğendiği bir insanla evlenme konusunda insanlar biraz daha özgür bırakılmalıdır. Ama şunu da unutmamak lazım. Sadece gençlerin birbiriyle biz artık olduk, biz artık birbirimizi seviyoruz, bu iş bir yuva kurma, aile olma sebebine kadar gidebilir, devam edebilir gibi düşünebiliriz belki. Ama bazen büyüklerin de tecrübelerinden faydalanmak gerekiyor. Anne babanın, gerektiği zaman teyzelerin, halaların, amcaların, dayıların da tecrübelerinden faydalanmak lazım ki onların yaşamış olduğu o tecrübeler bizim kuracağımız yuvanın daha güvenli, daha konforlu ve daha uzun süreli olmasını sağlayacaktır. Ondan dolayı bizler kendi kararlarımızı verelim, bizler evleneceğimiz insanları kendimiz seçelim ama bu tercih konusunda da mutlaka büyüklerimizden de istifade etmeyi unutmayalım. Son bir madde olarak da insan kendine yakışanı, kendini güzel göstereni, kendine denk olanı, denk olan elbiseyi almak ister ve onunla daha güzel görüneceğini düşünür. Bizler de evleneceğimiz zaman eşimizin hem ilim açısından, hem ahlak açısından, hem aile açısından, hem ekonomik açıdan bize denk olmasını bekleriz. Çünkü aynı ortamlarda, aynı kültürlerde yetişen insanların birbiriyle uyum sağlaması, birbiriyle anlaşabilmesi daha kolay sağlanabilmektedir. Bundan dolayı da denk insanların, denk bireylerin birbiriyle evlenmesi o evliliğin daha uzun soluklu olmasını sağlayacaktır.
İşte Kur'an-ı Kerim'de bizler ayet-i kerimelerde farklı pencereler, farklı yorumlar görüyoruz. Evlilikle alakalı bu ailenin elbiseye benzetilmesi, kadının ve kocanın birbirlerinin ayıp ve kusurlarını örtmesi, birbirlerini korumasında ayet-i kerimelerden bu şekilde süzmüş olduk. Bizler de inşallah istifade ederiz. Çünkü şunu asla unutmamakta fayda var. Bizlerin psikolojisini, bizlerin sosyolojisini veya pedagojisini en güzel şekilde anlayan, bizi yaratan Allahu Teala'dır. Eğer bizler Allah'ın sözlerine kulak verebilirsek, işte o zaman hem bu dünya hayatında mutluluğu yakalamış oluruz, hem bu dünyanın bir imtihan olduğunu öğrenmiş oluruz. Aynı zamanda da ahiret sınavını nasıl kazanabileceğimizi eşimizle beraber en güzel şekilde mücadelesini vermiş oluruz. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi üzerimizdeki kıyafetler ve elbiseler terziler tarafından metrelerce kumaşlardan elde edilebiliyor. Yani bazen fazlalıklar kesiliyor, bazen yıpranmış olan bölümleri atılıyor ve ortaya güzel bir elbise çıkartılıyor. Şu gözle bakmak lazım imtihan dünyasına. Allahu Teala da cennetine alacağı insanları bazen imtihan eder. Bazen sıkıntılar verir, bazen hastalıklar verir, onu en mükemmel hale getirir ve daha sonra da inşallah cennetine almayı murad eder. Evlilik aslında bir başarı değildir ama sağlıklı ve sıhhatli, geçimli, nitelikli bir evlilik bir başarıdır. Çocuk sahibi olmak bir başarı değildir ama sağlıklı ve kendine güvenen, topluma faydalı bir birey yetiştirebilmek, bir çocuk, bir nesil yetiştirebilmek asıl başarıdır. Biz başarıyı sadece evlilikten, sadece bir yuva kurmaktan olarak algılamıyoruz. Toplumumuzu nasıl daha ileri götürebiliriz? Toplumdaki problemleri nasıl daha güzel çözebiliriz? Bunların da derdinde olmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatı bizler için en önemli rol modeldir. Yani Peygamber Efendimizin aile hayatında yaşadıkları, yaptıkları. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki bir insanın yirmi dört saatini nasıl yaşayacağını Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrenebiliriz. Veya bir insanın bir ömrünü nasıl geçirebileceğini, nerede nasıl hareket etmesi gerektiğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yeryüzüne Allahu Teala tarafından yol göstermesi için, rehberlik yapması için gönderildi. Bizler de son peygamberin ümmeti olarak çok şanslı insanlarız. Bizler de onu kendimize örnek almaya çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam eve geldiğinde zamanını üçe ayırırdı.
Yani zamanının üçte birini Rabbine ibadet etmek için kullanır. Zamanının üçte birini kendi özel ihtiyaçları ve istirahat için kullanır. Geri kalan zamanının üçte birini de ailesi ve çocuklarıyla geçirirdi. Yani şöyle algılamamız gerekiyor. Biz ailemize ve çocuklarımıza da zaman ayırmamız lazım. Ama bu zamanı ayırırken televizyonun karşısında değil. Bu zamanı ayırırken elimizde cep telefonu sosyal medyada gezerken değil. Biz bu zamanı televizyonu kapatarak, cep telefonunu kapatarak, hep birlikte oturarak acaba o günü nasıl yaptıklarını, neler yaşadıklarını, nasıl değerlendirdiklerini bakarak, yani onlarla birebir ve samimi olarak ilgilenerek bunu yapmalıyız. Annelerimiz çok yorgun oluyorlar. Bazen iş hayatında, bazen ev hayatında, bazen mutfakta gerçekten çok yorgunluklar yaşıyorlar. Üzerinde bazen kaldıramayacakları yükler olabiliyor. Öğrencilerimiz ergenlik dönemlerinde, çocukluk dönemlerinde farklı bir dünya bakış açısı olduğundan dolayı onlar da stres olabilirler. Onlar da bazen agresif olabilirler. Sonuçta ailenin reisi olarak baba bunu ayarlayabilmeli. Yani evdeki samimiyeti, karşılıksız sevgiyi, merhameti, onlara şefkati gösterdiği zaman, yani eşiyle de ilgilendiğinde, çocuklarıyla ilgilendiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bizlere tavsiye etmiş olduğu zamanı en güzel şekilde değerlendirmesinde yapmış olabiliriz. Eğer müsaade ederseniz kısa bir hikaye ile de inşallah sohbetime son vermek istiyorum. Zamanın birinde bir padişah vezirine şöyle söylemiş. Ya demiş, ben hizmetçime bakıyorum. Hizmetçim gayet mutlu, hayatından tat alıyor, herhangi bir derdi yokmuş gibi davranıyor. Ama ben padişahım ama maalesef stresler, sıkıntılar, o kadar sahip olduğum zenginlikler olmasına rağmen ben onun kadar mutlu olamıyorum. Vezirim bu konuda ne yapabiliriz demiş. Bunu nasıl anlatırsın bana? Vezir bey demiş ki ya siz kralım, padişahım doksan dokuz kuralını bilir misiniz? Hayır demiş. Müsaade ederseniz demiş ben bu doksan dokuz kuralını hizmetçiye uygulayayım. Ondan sonra beraber gözlemleyelim. Akşam olduğunda hizmetçi eve gittiğinde vezir padişahın da müsaadesiyle doksan dokuz tane altını bir torbaya koyar. Hizmetçinin evinin önüne, kapının önüne bırakır. Ama içerisinde de bir not bırakır. İçerisinde bulunan, bu torbada bulunan yüz tane altın size hediyemizdir. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Torbada doksan dokuz altın var ama yazılı olan notta yüz altından bahsedilir. Ve hizmetçinin kapısının önüne bırakılıp ondan sonra oradan uzaklaşılır. Bir sebeple kapı açıldığında kapının önündeki torbayı fark eder hizmetçi ve içeriye alır. Ve içeride torbanın içerisindeki altınları gördükten sonra şok olur ve çok sevinir ve eline bir not geçer. Notta şöyle yazmaktadır. İçerisinde bulunan yüz tane altın size hediyemizdir. Hemen altınları saymaya başlar.
doksan dokuz tane sayar. Acaba yanlış mı saydım diyerekten tekrar saymaya başlar. bir, iki, üç, beş, dokuz, yine doksan dokuz çıkar. Acaba yer bu altınlar gelirken kapının önünde döküldü mü, bir eksik falan var diyerekten düşünür. Kapının önüne bakar, o bir altının peşine düşer. Acaba bana bu altını getiren sağ taraftan mı geldi? O sokakları dolaşır, altını bulamaz. Acaba gelen sol taraftan mı geldi? Bir o sokakları dolaşayım. Yine bir altının peşinden maalesef geceyi yorgun bir şekilde geçirir. Eve geldiği zaman da eşine ve çocuklarına kızar. Ya bir altını siz mi aldınız? Yani çocuklarla tartışacak hale gelir. doksan dokuz tane altına sahip olmuş ama bir altının derdine düşmüş olan bir insan. Sabah olduğunda mesai başlayacak, saraya gider ama hizmetçi o gün gönlü buruktur, yorgundur ve mutsuzdur. Padişah vezirine seslenir. Hayırdır, ne oldu? E padişahım, sizin de emrinizle doksan dokuz kuralını uyguladık. Biz akşam kapısının önüne doksan dokuzun altına bıraktık. İçerisinde de bir not yazdık. Bunun yüz altının tamamı sizin hediyenizdir diyerekten söyledik. O da doksan dokuz altına sahip olmaktansa sahip olamadığı bir altının peşine düştü. Ondan bu hale geldi. Peki sevgili vatandaşlarımız, bizler de aynı durumu kendimiz yaşamıyor muyuz? Allah'ın bize vermiş oldukları doksan dokuz nimeti unutup maalesef sahip olamadığımız, belki bir imtihan için bize verilmeyen, belki bekletilen o bir tane nimetin peşinden koşturmuyor muyuz? O bir tane nimetin peşinden koşturmak için arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla, çocuklarımızla bazen kavga eder hale gelmiyor muyuz? Tamam, bir insan olarak hayattan en güzel şekilde mutlu olmaya çalışalım, mücadele verelim, koşturalım. Ama şunu da unutmayalım, evimizde sahip olduğumuz şeylerin kıymetini çok iyi bilelim. Eşimizin kıymetini çok iyi bilelim. Çocuklarımızın kıymetini, anne babalarımızın, akrabalarımızın kıymetini çok iyi bilelim ki Allah'ın bize vermiş olduğu nimetlerle mutlu olmasını öğrenelim. Çünkü hayat çok kısa. Hayatın ne zaman nerede sonlanacağını bizler bilemiyoruz. Kader çizgimizde neler yazılmışsa onu yaşıyoruz. O yüzden ne olursa olsun bu kısa hayat çerçevesinde eşimizle, çocuklarımızla, ailemizle mutlu olmanın bir şekilde yolunu bulmamız gerekiyor. Rabbim inşallah kurduğumuz yuvaları, kurduğumuz evlilikleri pazara kadar değil, mezara kadar değil, cennette de devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun. Bizlere bu imkanı verdiğinden dolayı Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sohbetimizin istifadeli olduğunu umut ediyorum. Hepinize saygılar diyorum. Hayırlı günler.